Değerli kardeşlerim, orucu ne ile nasıl açacağımız hakkında bazı kardeşlerimiz sorular soruyorlar. Kısaca bu konuda bilgi verelim inşallah. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akşam olunca iftarını erken yaptığını ve erken yapılmasını hep tavsiye ettiğini, böyle yaptıkça daima hayır içerisinde olacaklarını, Cenab-ı Allah'ın da kendilerini seveceğini daha evvelki derslerimizde görmüştük. Evet, Peygamberimiz akşam olduğunda hemen iftar ederdi. Ne ile? Taze hurmayla. Yoksa kuru hurmayla. Yoksa birkaç yudum su ile iftar ederdi. Önce bu iftarını hemen yapardı. Arkasından namazını kılardı. Arkasından bir şeyler yerse yerdi. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daima bir şey tavsiye ederse önce kendisi yapardı. Demek ki Peygamberimiz orucu açmakta acele etmemiz emrini kendisi hemen namazdan evvel varsa taze hurma, yoksa kuru hurma, yoksa da su ile açardı. Biz de böyle yapmalıyız. Acaba neden hurma? Doktorlara sorarsanız hurma, şirin, kanı tez karışan, insan bünyesine çok uygun, dört gıdanın dördünü de karşılayan bir yiyecek derler. Bir zayıf rivayette okumuştum. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çamurunun artığından hurma yaratılmış. Dolayısıyla bir insan hurma yiyip su içerse yağdır, proteindir, nişastadır vesaire bütün gıdalar almış olur. Bunun beslenmesine bir zarar gelmez diye duymuştum. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz iftarını yaptıktan sonra da kısa bir dua yapardı. Bugün biz Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızka aftartu diyoruz. İşte Allah'ım senin için oruç tuttum. Senin rızan için orucumu açıyorum. Efendim, senin verdiğin rızkın orucumu atıyorum. Benim orucumu kabul buyur anlamında. Buna bir de وَالصَّوْمُ لِغَدٍ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ نَوَيْتُ. Arapçası böyle, siz Türkçesini de söyleyebilirsiniz. Ve yarınki Ramazan orucunu tutmaya da niyet ettim. Aha şimdiden söylüyor yani. Çünkü yarın dediğimiz günün başlangıcı akşam iledir. Akşam ezan okununca yeni bir gün başlamıştı bize göre. O günün orucu yarın fecirden sonra tutulacaktır. Niyet edilebilir. Değerli kardeşlerim, bu söylediklerimize dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlü ve uygulamasını kitaplarımızda görüyoruz. Konuyla ilgili şu hadis-i şerif okuyalım.
An Selman bin Amir-i Dabbi sahabi radıyallahu anh'tan Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular. Selman bin Amir-i Dabbi Hazretleri diyor ki Peygamberimiz şöyle buyurdu. İza aftara ahadukum, sizden birisi iftar ettiği zaman, yani orucunu açtığı zaman, fel yuftir ala temrin, temir ile oruç açsın. Fe in lem yecid, eğer temri yani hurmayı bulamazsa, fel yuftir ala ma'in, su ile oruç açsın. Fe innehu tahur, çünkü o temizdir. Tahur hem temiz hem temizleyicidir. Peygamberimiz bu hadis-i şerifte gelmiyor ama hurma için de bereket demiştir. Yani hurma ile açsa bereketli açmış olur, su ile açarsa temiz. Değerli kardeşlerim, bizim memlekette hurma yetişmiyor. Dolayısıyla hurma ithal ediliyor. Biraz pahalı olabilir. Her aile bunu bulamayabilir. Efendim, üzülmesinler alamıyorlarsa, hurma varsa ne ala hurmayla, yoksa su ile orucunu açabilirler. Bazı kardeşlerimiz zeytin diyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim'de adı geçtiği için vettini ve zeytun herhalde ona binaen diyorlar. Peygamberimizin tavsiyesi temir yani hurma. Hurmanın da varsa önce yaş hurma, yoksa kuru hurma, yoksa su. Değerli kardeşlerim, bazı hadis-i şeriflerde görüyoruz. Eğer bunları bulamasa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çorba gibi sulu bir yiyecekle açılmasını emir buyuruyor. Allah-u Alem bütün bunların altında yatan sağlık gerekçesidir. Çünkü mideye birdenbire ağır yüklerin inmesi, efendim köfteler, dolmalar vesaire <laughs> zahmet olabilir. Orayı böyle hurmayla, su ile, olmazsa çorba ile önce bir açmak sağlıklı olur inşallah. Allah-u Alem. Evet, tekrar edelim. Hurmanın da doğrudan kana karışan bir özelliği varmış. Bu cihette faydalı da olabilir. Her halükarda değerli kardeşlerim, iftar acele etmek, önce açmak, sonra namaz kılmak, sonra icap ederse yeniden yemeğe dönmek olabilir. Allah Celle Celaluhu oruçlarınızı kabul eylesin inşallah. Dua ve ibadetlerinizi kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.